Sıralamada ilerleriz. Abone olanlar hepiniz hoş geldiniz. Tek tek okuyamıyoruz. Kusura bakmayın. Herkes hoş geldi.
Hoş geldiniz.
Başımız gözümüz üstünde yeriniz var. Kör sıralama. Öyle bir şeydi herhalde ya. Dur şuradan açayım da hatta göstereyim size. Mesela ne kadar kıskançsın testi var. Bunu oyna diyorsun.
Hı.
Şurada kör sıralama ne?
Random geliyor muhtemelen.
Sevgilin bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor.
Yapıyor muyuz şu an?
Evet, yapabilir yani.
Ya.
En relax olacağım, umursamayacağım bir. Umursadığım 10 mu olacak?
10. Hayır, bir en çok yapamaz dediğin, 10 en az yapamaz dediğin bence.
Yapamaz dediğim bu mu? Ha, yapabilir dersen buna mı koyabilirim?
Hı.
O zaman ya başlayacak hadi.
Başlayalım mı?
Tam tersi, dur bir dakika. En umursadığım bir.
Öyle mi?
Tamam yani buraya yapamaz dediğimi buraya koyacağım.
Ha ha.
Doğru muyum?
Hı, ben öyle anladım.
En kıskandığım yok lan saçmalama dediğim.
Hı. Evet.
Tamam.
Sanırım yani.
Sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor.
Sen mi söyleyeyim mi ben mi söyleyeyim?
İkimiz ortak.
Ha bence
Tamam ben yapayım mı ilk?
tamam.
Hatta sen yap ilk, hadi gel. Gel yanıma.
Ben buradan söyleyeyim sana daha rahat olur öyle.
Tamam oradan mı bakacaksın? Hadi bak. Tamam. Sevgilim bir ortamda ortak mı, dur chat'e soralım. Ortak mı çözelim? Sıra sıra mı? Sıra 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 sıra. Sıra sıra. Sıra sıra. Bence ortak çözelim ya.
Niye sordun o zaman millet? <laughs>
<laughs> Ortak ortak. Tamam hadi.
Bir tane ortak seçtin, ortak ortak diyorsun değil mi? Herkes tek tek yazıyor çünkü.
Tamam.
Ortak
Sevgilim bir ortamda ortak çözelim. Sevgilim bir ortamda sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor.
10.
Atabilir.
Çok normal.
Herhangi bir problem yok yani.
Hiçbir problem yok.
Biri komik olabilir ortamda. 10. Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek itifat. Ha siktir lan orospu çocuğu. <laughs> Ya yani bunu da ortaya koyarım şuraya. Kıl eder de.
Çok etmez kıl ya.
Kimin dediği çok önemli. Beni eder baba. Bu biraz üstlerde bende.
Parfümün övüyor olabilir mesela ya.
Tamam da kimin ettiği çok önemli yani.
Random biri diye düşünelim o zaman.
Random biri ise bir.
Yok o kadar da değil.
Sokakta yürürken birden çok güzel kokuyorsun dese sikerim belasını.
Asıl o normal ya.
Nasıl normal amına?
Parfümü parfüm
Sokakta adam yürürken bir tane adam çok güzel kokuyorsun ne diyorsun amına koyduğumun çocuğu dersin.
hayır parfüm beğenmiştir soruyordur bence.
Soramaz abi, seni tanımayan bir adam böyle bir şey nasıl soruyor?
Yani burada nasıl anlaşacağız? Bence bu 9 ya da 8.
Sıra sıra çözeceğiz abi. Bir dakika. 9 mu?
9.
Sen çözüyorsun.
8 istediği gibi.
8 ya. Ben çözmüyorum, dur.
3.
Ne üçü?
Belki de önemli bir konu vardır.
Ya ne önemli, sikerim onu amına koyayım. Oğlum ben deliririm bak bu testte ha.
Ben kendimle ilgili konuşuyorum ama senin konuştuğun şeyi düşünüyorum ben.
Olamaz baba öyle bir dünya.
Olabilir canım, insanlık hali. Ne bu?
Sevgilimi takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim.
Ben mi seninkileri takip ediyorum?
Sen yapıyorsun.
Yok ya, 7.
Bence fake atıyor bana ya.
Yok, niye atayım ya?
Sevgilim eski sevgilisiyle anlamlaştırdığı, bağdaştırdığı şeyleri kullanmaya.
Bu İngilizceden bir çeviri bu.
Yo, sevgilim eski sevgilisiyle anlamlaştırdığı, bağlaştırdığı şeyleri kullanmaya devam edebilir.
Etmesin ya, 2. Çirkin bir şey bence.
Tabii ki de çirkin bir şey.
Bildiğim bir benim de arkadaşımsa mesela düşünüyorum. Aynı kişiyi düşünelim şimdi.
Kız arkadaşınsa yapabilir.
Yok mesela. Benim adıma konuşuyoruz şu an. Sen sonra çözeceksin.
Ha ya bana mı?
Sana masaj yapar şimdi.
Bana erkek arkadaşlarım masaj yapabilir.
Hayır, mesela kadın olarak düşündüğümde aklına ki ilk kim geliyor? Ortak arkadaşımız.
Ya kim olduğu önemli. Tamam anladım.
Mesela bence onda hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Okey. Ne diyorsun yani?
O arkadaşımsa mesela atıyorum 6.
Tamam yani ki kimin olduğu önemli.
6.
O da 6 diyorsun. Anladım ben seni. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Yani bir kız gelip benim yüzüme saçıma dokunabilir.
4. 4 dokunmasın, yok. Çirkin bir şey o da.
Sevgilin yakın kız arkadaşıyla, yani benim için kız arkadaşıyla uzun yolculuğa çıkabilir. Yakın kız arkadaşım yok ki benim ya.
Yine aynı kişiyi düşündüğümde evet çıkabilir diye düşünüyorum.
Ha mesela Fulya abla diyelim. Fulya ablaya çıkabilirim.
Ha mesela Fulya ablayla de kesinlikle çıkabilirsin ha.
Evet.
Diğer arkadaşı düşündüğümde de çıkabilirsin.
Evet. Bu kim? Sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. Ha siktir lan, bunu tartışmaya kapalı bu.
Kalmazsın ya, saçma.
Tekrar oynuyorum, ben çözüyorum.
E ne çıktı şimdi? Hiçbir şey.
Bu sıralıyoruz kendimize göre yani, anladın mı?
Okey.
Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek iltifat etti. 3 siktir git.
<laughs>
Sevgilim takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim. 10. Öyle bir şey çok önemli değil. Sevgilin yakın kız erkek arkadaşıyla uzun süre yolculuğa çıkabilir. Yani yakın erkek arkadaşın ya kim olduğu çok önemli burada. Buraya 5 diyeceğim. Kim olduğu çok önemli ama bak o detayı vurguluyorum.
Hı hı.
Sevgilim eskiden ondan hoşlanan hoşlandığı biri. Hadi lan oradan. Daha zorları var diye 1-2'yi doldurmuyorum. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Kim bu?
Herhangi bir hemcins.
Siktir git. Sevgilim yakın arkadaşıyla birlikte tatile gidebilir. Tabii ki de yani yakın arkadaşların kız zaten hepsi. Cayır cayır gezin, dolaşın, hiç sıkıntı yok.
Yo, niye Kaan da var mesela. Erkek arkadaşlarım da var.
Kim? Abi ben o listeyi bir kontrol etmem lazım.
Tamam.
Listeyi gördükten sonra sıkıntı yok yani. Sevgilimin ben de tanıyorsam sevgilimin arkadaşı ona masaj yapabilir.
Hı hı.
Kız arkadaşın yapabiliyor zaten.
Ha aşkım, kız <laughs> arkadaşı olsa bunu buraya niye koysunlar?
Şimdi küfür etmeyelim.
Eskisi hadi lan oradan, burada bir tane daha bir ekle. Bu da bir.
İşte o yüzden akıllıca davranacağım.
Bir. Tamam bir. Bir abi bu bir.
Onu çok severim.
Bir.
Az önce içtim. Bir.
Sevgilim bir ortamda çok komik. Bu olabilir. Herhangi bir problem değil. Bu ne? Sevgilim eski sevgilisi anlaştı bazı. Bu da bir. Bu testin yarısı bir benim için zaten. Bir.
Aşkım.
Bir. Ne aşkın? Çık. Çık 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 çık. Ne kadar ayrılma sebebi? Gel.
Hı.
Ay dur, yanlış yaptım. Ayrılma sebebi. Hadi kör sıralama.
Tamam.
Ya da tek tek elemeli de yapabiliriz.
O da olur.
Hangisi? Tek tek eleme mi yapalım, kör sıralama mı?
Öyle mi yapalım hadi?
Hadi eleme. Senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş olması. Partide başkasıyla dans etmesi.
Sence?
Vallahi ikisi de ya. Ayrılma sebebi gibi değil de hangisi daha zorsa bunlardan bizim yani daha olabiliri seçmemiz lazım burada.
Ya birincisi bence çok daha alçakça diye düşünüyorum.
Evet bence de. Yani senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş ama bu da kavga sebebi, ağzını yüzünü dağıtma sebebi yani şimdi. Hani bu da çok sıkıntılı bir olay ama birincisi bence
Ayrılma sebebi değil ama bence. Ama senden nefret ettiğini <laughs>
ayrılma sebebi. Birinci bence ama çok çok daha kötü bir şey.
senden nefret ettiğini bile bile arkadaşlık kuruyorsa bu bence sana bir garezi olduğu anlamına geliyor zaten.
Evet, birincisi direkt ihanet. Direkt ihanet. Direkt birincisi çok sıkıntı bir şey. Bu da çok sıkıntı ama buna göre daha az sıkıntı.
Bence
O yüzden bunu seçiyoruz. Daha az sıkıntı olanı seçiyoruz. Insta modellerini takip etmesi, aşırı snap kullanması.
hiç sorun ayrılacak bir şey değil bence ya.
Yani ama yine bundansa bunda yine bir problem.
Snap mi kaldı zaten?
Snapchat mi kaldı yani? Hani Snapchat'i kullanıyorsan ben mesela eskiden kullanıyordum. Ne için kullanıyordum? Instagram'da gruplar olmuyordu.
Ben ta lisede kullanıyordum.
Ha işte ben de o zaman lise grup arkadaşlarımla grubumuzu kuruyorduk.
Bunlarla konuşuyorduk.
Orada snapleşiyorduk. Kötü olanı seçiyorsun abi. Ha kötü olan mı seçiliyor? Pardon. Tamam, bu saatten sonra kötü olanı seçiyormuşuz.
Yeniden baş. Okey.
Hangisi daha çok ayrılık sebebi? Yani burada bence bu daha çok ayrılma sebebidir buna göre yani.
Bu hiç ayrılma sebebi değil ya.
Ha buna göre ikisinin arasında. Yoksa ikisi de problem değil aşkım. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması. Ah siktir lan. Direkt bu yani.
Ya yani.
Bedava içki için barmenle flört etmesi. Senden ay benim şeyiymiş lan.
Çok zor.
Öyle şey mi olur oğlum?
Barmen gaydir belki.
Ha?
Barmen gaydir belki.
Bir böyle bir şey olmaz baba. Bu ikisi de olmaz yani. Ama şu diyelim, bunda çok daha sıkıntılı şeyler var bence.
Bence de o daha problemli.
Seni arkadaş olarak tanıtması. Tabii ki de yani beni bir arkadaş olarak tanıtıyorsun, orada sıkıntı çıkar abi ya.
<laughs>
Beraber izlediğiniz diziyi senden önce bitirmesi. Bunu yaptın.
Ben yapıyorum bunu. <laughs>
Dayanamadı. Dexter'da arkadaşlar.
Ama uzağa gittiğimde izliyorum ha.
Arkadaşlar. Bakın sevgili dostlar, Dexter'a başladık. Dexter'da ilerledik, ilerledik, ilerledik. Ondan sonra Başak İrem'e dedim ki aşkım bak ben İngiltere'ye gidiyorum. İngiltere'deyken Dexter'ı izlemeye başladık orada işte. Dedim ki ben şu bölüme kadar izleyeceğim, sen de şu bölüme kadar izle. Başak İrem dayanamamış. 2 bölüm daha fazla izlemiş benden.
Ne yap?
Neden böyle bir şey yaptı?
Durmak istemedim o anda.
Sonra ben de ona ceza olarak 2 bölümü de benimle beraber izlettim. Mesaj geldiğinde telefonunu senden saklaması.
Hakim olamadım. Hmm.
Yani bu daha çok ayrılık sebebidir ya.
Yani tabii.
Senden gel gizli, bence direkt bu yine.
Evet. O kazanacak zaten.
Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması. Abi bu daha büyük sıkıntı yani.
Evet.
Yani. Abi bence bu. İkisi de çok büyük sıkıntı ama bu fiziksel artık yani.
Salak mısın?
Bak bu mesajlaşma bu artık fiziksel. Eskiden hoşlandığı kişide kalıyor yani.
Ama onun içinde belki anlatabileceği bir hikaye vardır, size vardır.
Ne anlatabilir abi? Eskiden hoşlandığım kişide nasıl kalabilir?
Ne bileyim.
Nasıl bir hikaye anlatacak? Anlat bakayım.
Sokakta kalmıştır.
Ben orospu çocuğu muyum?
Ve sen mesela hastanede yoğun bakımdasındır.
<laughs> Yok abi öyle bir şey. Ararsın, anam babam var, kardeşlerim var.
Tam kimse yoktur yani belki.
Herkes sana yardım eder. Var abi, bizde adam bitmez.
Bitti diyelim.
Bitmez abi, bitmez. 20 tane ev açarım sana burada.
Yani o daha anlaşılabilir geliyor. Gizlice.
Bu daha anlaşılabilir geliyor ya. Nasıl?
Ben bak şimdi. Soldakinde seni dinlerim, sağdakinde hayatta dinlemem.
İkisi de seni hayatta dinlemem.
<laughs>
<laughs> Hayatta dinlemem yani.
Yani bilmiyorum. Seçemezsin ki öyle o zaman.
Neyi?
Bence sol yani sağ,
İkisi de bence zaten oğlum. Falsonun da falsosu. Normalde Merdim'i reddetmek daha eğlenceli de şu an kardeşimin yanındayım. Bence de abi bu en büyük sıkıntı bu. Çok büyük sıkıntı bu ya. Bu da sıkıntı. Bunda niye dinlemiyorsun? Bunda da belki çok sıkıntılı bir şey oldu.
niye gizlice mesajlaşıyorsun o zaman?
Niye evinde gidip kalıyorsun o zaman?
Ne bileyim aşkım, ben kalmam zaten. Kalacak biri hakkında konuşuyoruz da.
Ben de kalmam ama bu tam kalacak biri hakkında konuşuyoruz. Bu daha sıkıntı bence. Net bir. Ben de birim ya. İki bence. Ben bir diyorum. Chat'in bir fikrini alalım. Hepsi sıkıntılı zaten ama burada en kötüsünü seçiyoruz yani. Chat'te herkes bir diyor.
Sizi kahretmesin.
Gel bakalım. Sevgilim hangi kıyafeti dışarıda giyebilir? Ben çözüyorum.
Niye?
İkisini de giyebilirsin. Benim için hiç problem değil.
Sen de ikisini de giyebilirsin.
Sağ ol yavrum. Anlayışın için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu da giysin. Fark etmez yani. Yani ikisi de giyilebilir. Tabii ki de bu.
<laughs> Ben de sağdakini tercih ederim. <laughs>
<laughs> Tabii ki de bu. Hele bir de o doğal seleksiyon teyze götü varsa <laughs> arkasına çay bardağı koymalık. <laughs> Bu arada dışarıda harbiden böyle bir trolle bir gün şunu giymek lazım ya.
Ben çok isterim öyle bir şey yapmak.
Yok kanka sağ ol. Allah razı olsun. Biz bunu seçelim. Mesela bu derim.
Ama diğeri de seni çok rahatsız etmez bence.
Etmez, nerede olduğuna bağlı.
Evet, yani sinemaya giderken değil zaten onu.
Sinemaya giderken değil ama mesela özel bir davet vardır, bir şey vardır.
<laughs> Tabii öyle bir yerde giyinilecek bir şey zaten.
Öyle bir şey. Bu da mesela nedir?
Random bir gün işte bu.
Normal mesela bir AVM'ye gittin.
Tabii canım, her yerde giyinilir o. Solu tercih eder ki yani.
<laughs> Yok ya, şunu giysin.
Hmm,
Ciddi seçelim. Bu mu bu mu? Sana mesela bunların arasında bunu daha çok yakıştırırım.
bence de.
Ay tam senlik bu bak. Tam sen ama bu da tam senlik de bu tam senlik ha.
Bence de.
Köylü kızı.
<laughs> Yorum yap ya.
Yorum yapıyorum. Hangisi daha güzel desen şu daha ne bileyim daha klas geldi şu ya.
Ben de onu giyinirim zaten.
Değil mi? Daha klas geldi. Bu ben bu arada birinci muhtemelen bu olacak ya. Şu çok klas bir kıyafetmiş. Çok beğendim. Ben bunu seçiyorum.
Son ikiyi zaten en çok giyinirdim hepsinin arasında.
Evet.
Bir de o beyazlı dedik ya, etkinlik olursa giyinilir, o çok güzeldi bence.
Kadınlar için libido killer giysi.
<laughs> Açsana. Şimdi en çok libido killer olanı mı? Iy, sağ taraf tabii ki.
Tamam sen seçiyorsun. Ben burada bir şey yapamadım.
Sağ yırtık kot. İğrenç.
Ha dur, burada yazıyormuş altında. Erkek dekoltesi gri eşofman giyen erkek.
Çok içki içen erkek bir stil değil ki.
Çok içki içen erkek. Killer giysi ve tavır. VB demiş.
Ha, tavırsa o zaman tabii ki içki içen erkek. Çok içki içen.
Devamlı nasıldım diye performans sorusu soran erkek. Ne saçma sapan şeyler lan bunlar amına koyayım. Deli etmeyin lan!
<laughs> Sağdakini yok et.
Yanlış seçtim. <laughs> Polo yaka tişörtün yakasını kaldıran erkek. Ense tıraşı gelmiş erkek.
Iy, ikisi de çok kötü. Sol taraf ama. En kötüsü.
Sonra bunda bir şey yok abi. Normal doğal insan ya.
Şöyleyse kötü. <laughs> Şu görüntüyse yani.
Lazona ense.
<laughs> Ya aşkım.
<laughs>
Dalga geçme çocukla ya. Hiç öyle görmedim Lazona'yı.
Hangisini seçiyorum?
Bakımlı çocuk sol.
Sırtında kıl olan erkek.
Sağ.
Yırtık kot giyen erkek.
Kıl olabilir, erkeksiniz arkadaşlar.
Babet çorap giyen erkek.
Kadınlarda da olabiliyor.
Boynuna kazak bağlayan erkek.
Babet çorap, babet çorap. Babet çorap. Oo.
Hangisi? Bak burası sıkıntı. Erken final geldi. Şaka yapıyorum lan sana.
Hiç takılma ona Lazona, sen tertemiz çocuksun. Babet çorap ya.
Babet çorap mı? Ya ama bazen zorunda kalabiliyorsun babet çorap giymek.
Hayır kalma aşkım, iğrenç uzun çorabını giy.
Niye ya? Bazen zorunda kalabilirsin. Loafer moafer giydiğin zaman.
Loafer giyinme zaten, iğrenç görünüyor.
Niye ya? Belki giymen gerekli bir yerde, bir sahilde keten pantolon altına falan.
Yani şimdi mesela yırtık kot eğer şeyse geniş, çok geniş bir pantolonsa yok yok sayılabilir bence. Ama babet çorap ben dayanamıyorum onu görmeye.
Senin inadına babet çorap giyeceğim her gün.
Yani mesela ayakkabısından çorabı görünmeyen insanlar da beni çok rahatsız ediyor.
<laughs>
Erkekler, kadınlar değil.
Ben arkadaşlar benim çoraplarım full bilek üstü.
Evet sen hep öyle.
Hatta geçen Migros'a gittik. Migros'tan <laughs> ucuz diye dağ evine gittiğimizde Migros'tan alışveriş yaptık. Dağ evine gittiğimizde çorap unuttuk diye ucuz diye 6 tane çorap aldık. Abi sonra hesap fazla gelince bir fark ettik ki çorabın tanesi 100 lira mı neymiş tanesi?
<laughs> 600 liraymış çoraplar.
600 lira tuttu çoraplar. Şok geçirdim. 100 lira öyle bir çorap hiç beklemiyordum yani.
Yün de ama çorap.
Yarısı sentetik ya.
Kalın, çok kalın çoraptı.
Yarısı sentetik, yarısı sentetik.
Her şey tam %100 yün kimse sana vermez bu çağda.
Baklava desen çoraplar geri gelsin. Geçen Başak şeye gitti, Sivas'a gitti. Ben de aynılarını sipariş ettim. Kangal çorabı.
<laughs> Duruyor.
İçeride duruyor. Kangal çorap. Devamlı polo yaka şunu.
Şu soldaki yok olsun. Polo yakayı seçsene ya.
Evet şunu aldım. Hangisi?
Babet çorap. Babet çorap yani zaten. İğreniyorum. O kıllar ayakkabıdan çıkıyor ya. Kıl midemi bulandırmıyor.
Aha gel.
Görünüm midemi bulandırıyor.
Ne çözelim? Logo. Logo çözme testi yapalım mı? Bilir misin sen logo çok?
Sanmıyorum.
Ben de çok düşünmüyorum da bakalım hadi gel. Rastgele.
Tamam.
Logoyu tahmin ediyoruz, çiziyoruz. Hadi logo deneyelim gelin. Yazarak cevaplıyoruz.
Tamam. Bu araba bir şeyi.
Renault.
Heh.
Renault mu lan bu? Yok Renault değil bu, bir dakika. Araba da lan bu, ne lan bu?
Renault bu işte.
Togg mu lan bu yoksa? Togg bu herhalde ya. Umbro da olabilir.
Tamam, chat'e bakmıyorum şimdi. Başladık. Bentley.
Bentley, evet.
Sen nereden biliyorsun lan Bentley'i?
Biliyorum Bentley'nin amblemini.
Evet. Geliyor. Bu bir kilot markası bir kere. Ben sana net söyleyeyim.
Hayır.
Kadın markası bu. Bu kadın markası bak. Chat'e bakma. Bu %100 kadın markası abi. Kilot bu. Kafanı yan çevir. Bak. Popo. Popo. Kilot.
Ama çok kilot falan değil aşkım bu.
Bu direkt kilot ya.
Bence bu elektronik mağazası.
Ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Merak ettim. Ne diyeyim ben buna? Victoria. Neymiş? Electrolux.
Ne dedim sana?
Electrolux'un böyle bir şeyi mi varmış ya?
Chrome.
Hayır.
Google Chrome.
Firefox değil mi lan bu? Google Chrome böyle değil.
Firefox'ta Fox yok mu?
Lan Chrome'un logosu daha farklı. Bu eski Chrome logosu. Oha abi diyorlar lan. Chrome'un eski logosu bu.
Chrome bildiğin.
Chrome. Chrome tamam dur bakayım. Aklım gitti lan. Allah Allah. Heyecanlandım, hanımımın yanındayım ya.
<laughs> Evet evet o.
Aa şey WWF miydi neydi? WWFE miydi WWF miydi?
F. E yok.
E yok değil mi? Ya. Gel bakalım.
Bir uygulama.
Bu net tanışma uygulaması. Tinder gibi bir şey bu.
Ne uygulaması bu?
Bence öyle bir şey bu. Çünkü mesaj da derin bir mesaj var içinde belli yani.
<laughs> Airbnb diyorlar işte, derin bir mesaj yok galiba.
Airbnb miymiş bu?
Bilmiyorum ki.
Ana. Gerçekten Airbnb mi? Ulan Airbnb'nin logosu hiç böyle gibi değildi bende.
Bence de tanışma uygulaması gibi duruyor.
Evet.
Şey, benim küçüklüğüm.
Benim küçüklüğüm diye ya. Michelin.
Michelin. Ben Michelin lastiği gibiymişim küçükken.
Bu arada Başak harbiden küçükken Michelin lastiği gibi böyle.
Böyle etlerim arasında kalıyormuş diğer etlerim.
<laughs>
O yüzden. <laughs> Bu eski bir şey.
Şey oynadığımız oyun bizim ya. Neydi bizim oynadığımız oyun? Chat'e bakma. Penguin, Club Penguin. Club Penguin mi bu?
Aa.
Aa Linux, Linux.
Linux.
Doğru lan. Club Penguin ya. Nat Geo.
National Geographic.
Ne Geo? Bence Nat Geo yazsak olur ya. Ya da direkt National Geographic. Nat Geo bak, Nat Geo. Onu da bir kaçırmam yani öyle şeyler ha. Ya bu sürekli bizim fake reklamımız yapan uygulama değil mi ya?
Duolingo mu?
Heh, Duolingo. Bu o değil herhalde de.
Bir tane bizim, evet, bir tane firma var. Şöyle bir logoya benzeyen sürekli fake reklamımızı yapıyor ya. Bir daha çözelim mi?
Çözelim.
Hadi gel bakalım. Aa dur bakayım, şurada güzel bir şey gördüm. Cartoon Network testi.
Teksti. I don't know taxi.
Teksti. Gel bir daha çözeceğiz hadi. Gel.
Tamam.
Değil değil, o farklı bir şeydi ya. Paris.
Hermes mi?
Ben vallahi bilmiyorum. Helal lan.
Netço.
Neçiyor.
Kim?
Helal be. Helal lan sana. Yeni öğrettim yeni.
Discord.
Ne? İyi bak. Aşkım. Benle alakalı. Şu anki...
Twitch.
Heh. <laughs>
Ben Twitch'in sadece mor olduğunu hatırlıyorum çünkü. Amblemini hatırlamıyorum. <laughs> Özür dilerim. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum.
Bu ben sana bir şey diyeyim mi? Net. Kıyafet markası.
Bence değil.
Kıyafet markası baba.
Nestle yazmışlar.
Ana, Nestle miymiş lan bu?
O bu renk,
Nestle'nin logosu böyle mi lan? Nestle'ninki kırmızı değil mi ya?
işte rengi yok diye bence öyle olduk.
Nasıl Nestle lan bu? Ben böyle bir Nestle görmedim ya.
Oo, ne kadar akıllısınız ya. Bentley.
Ben de ilk defa gördüm. Bunu bilirsin bunu ya.
Xbox mı?
Helal lan sana. Helal lan sana.
Hı hı.
İngilizce test şeyi bu markası ya.
Bende yok bu.
Bende de yok bu.
Bunun karşılığı bende yok.
Ne bu? Piton.
Python. Eren'in şeylerinden bu herhalde.
Yanlış mı yazdım lan? Ha, <laughs> yanlış yazdım.
Uygulamalarından. Tasarımcılar mı uğraşıyordu onunla?
Piton yazılımcıların uğraştı değil mi ya Piton?
Yazılım dili.
Bunu bilirsin. Bilemiyorsun.
Ama çok tanıdık yani. Araba mı?
Evet.
Suzuki mi?
Yes. Suzuki iş. Yazılım ya. Shell.
Shell değil bence.
BP BP BP. Şahaneydi, şahaneydi.
Uhu.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bir şarkı açıyorsun.
<laughs> Karaoke mi yapacağım?
Blind karaoke yapıyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Nasıl açacağım ben?
Şimdi ben buraya döneceğim. Şöyle. Tamam mı?